Türkiye için yine hukuksuzluklarla, hak ihlalleriyle, ifade özgürlüğü üzerindeki sınırlamalarla, adil olmayan yargılamalarla ve yasaklarla dolu bir yıldı iki bin yirmi bir. Ve kendinden önceki yılları hiç de aratmadı bu konuda. Halbuki yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın reform ve yeni anayasa söylemiyle girdiğimiz bir yıl olmuştu. Ancak sonundan baktığımızda evrensel hukuk normlarına, hatta yürürlükteki yasalara bile aykırı uygulamalar artık gündelik hale geldi. AHİM ve A Y M kararlarının tanınmadığı, yargı bağımsızlığı, adil yargılanma güvenceleri, masumiyet karinesi, kanunilik ilkesi gibi hukukun en temel ilkelerinin görülmemiş bir düzeyde hiçe sayıldığı bir ülke artık Türkiye.
Erdoğan yeni anayasa ve hukuk reformu vaadini iki bin yirmi bir yılı boyunca her fırsatta diline doladı. Yapılan onlarca değişikliğe rağmen aslen bir darbe dönemi ürünü olan yürürlükteki anayasada yer alan özgürlük kırıntılarına bile tahammül göstermeyen bir iktidardan gelen bu anayasa çıkışı hayli ironikti elbette. Keza iktidar alenen ve kasti bir şekilde her gün anayasayı çiğnemeye devam etti. Hatta artık yargı organlarının bile anayasanın öngördüğü hukuk düzenine karşı koyduğu Anayasa Mahkemesi kararıyla da tescillendi.
Tescillendi tescillenmesine ama peki ne mi oldu? Hakimler ve Savcılar Kurulu A Y M kararını tanımayan hakimi terfi ettirdi ve iktidar bloğunun hedefleri arasına Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması da girdi. Bunu da iktidarın küçük ortağı M H P lideri yıl boyunca sıklıkla dillendirdi. Yaşananlar anayasanın ve anayasal yargının fiilen askıda olduğunu göstermeye yetiyordu.
Erdoğan her fırsatta kuvvetler ayrılığını ve beğenmediği yargı kararlarını reddetmeyi, yasaları ve anayasa hükümlerini tanımamayı ve onları uygulamamayı sürdürürken bu hukuksuzluk artık ülkenin imza attığı uluslararası sözleşmeleri de tanımamaya, uygulamamaya evrildi.
İktidar AHİM kararını tanımamayı ve Erdoğan'ın tabiriyle bildiğini okumayı iki bin yirmi birde de sürdürdü. AHİM'in derhal serbest bırakılmaları yönündeki kararlarına karşın iş insanı Osman Kavala ve H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş iki bin yirmi bir yılını da cezaevinde geçirdiler. Kavala'nın dördüncü, Demirtaş'ın beşinci yılı geride bırakan yasa dışı tutukluluk halini devam ettirmek için adeta yılan hikayesine dönüştürülen yargı süreçleri iki bin yirmi bir boyunca da sürerken Avrupa Konseyi Türkiye'ye yönelik ilk kez ihlal prosedürü başlattı.
iki bin yirmi bir yılında yargının hali pür mealini ortaya koyan en önemli örneklerden bir diğeri de iktidar için en kritik davaların savcısı olarak bilinen İrfan Fidan'ın Türkiye yargısında daha önce emsal görülmemiş hızla kariyer basamaklarını tırmanması oldu. Yaklaşık bir aylık süre içinde başsavcılıktan Yargıtay'a, oradan da bir dosyanın kapağını bile kaldırmadan ülkenin en yüksek yargıçları arasına girerek Anayasa Mahkemesi üyeliğine geçti.
on dokuz yıldır kesintisiz bir şekilde tek başına iktidar olan Erdoğan, faili olduğu hukuksuzluklara karşı iki bin yirmi birde de yeni reformlar ilan etti. Adı yeni, kendi ise tıpkı önceki onlarcası gibi slogan olmaktan öteye gitmeyen İnsan Hakları Eylem Planı'nın ilanından sonra hak ihlali yaşanmayan tek bir gün bile geçmedi. Planın altıncı ayına gelindiğinde iktidarın OHAL döneminde elde ettiği yetkilerin yürürlüğünü uzatması aslında her şeyi özetlemeye yetiyordu.
Yıl sonuna geldiğimizde iktidar altıncı yargı paketinin hazırlığını sürdürüyordu. Ancak şu ana kadar çıkarılan beş paketle yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığına ilişkin somut hiçbir adım atılmadı. Keza insan hakkı ihlallerinin önüne geçilemediği de gün gibi ortada.
Bu yıl boyunca da Erdoğan başta olmak üzere iktidar yetkilileri, muhalifleri, kendilerini eleştirenleri terörist, darbeci ve benzeri ifadelerle hedef almaktan ve yargıya talimat vermekten hiç vazgeçmedi. Hatta artık nasıl kanunsuz hareket edilebileceğine dair taktik bile verir hale geldi. Yargı süreçlerine ve savcılık kararına yürütme tarafından yapılan müdahaleler artık yerleşik hale gelirken, kararı beğenmeyen yargı mensupları hakkındaysa soruşturmalar açıldı, görevden alındılar ve sürgün edildiler.
Türkiye bir gece yarısı Cumhurbaşkanlığı kararı ile kadına karşı şiddete karşı bağlayıcı nitelikteki ilk uluslararası düzenleme olan İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiğini öğrendi. Erdoğan isteyince uluslararası bir sözleşmeden bile tek kalemde çıkılması Türkiye'nin artık nasıl bir hukuk devleti olduğu konusunda bir hayli aydınlatıcıydı. Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaya devam ederken polis engeli, şiddet ve gözaltıyla karşılaştı. Eylemlerde en az yüz yetmiş sekiz kişi gözaltına alındı, yirmi üç dava açıldı. Kadın cinayetlerine ise maalesef her gün yenileri eklendi.
Savunma hakkı yok edilirken avukatlar mesleklerini icra ettikleri her ortamda sistematik olarak şiddete uğramaya, milletvekilleriyle özdeşleştirilerek yargılanmasına da devam edildi. iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında toplam bin beş yüz kırk altı avukat hakkında dava açıldı, altı yüz altmış beş avukat gözaltına alındı. dört yüz kırk biri hakkında toplamda iki bin yedi yüz yirmi sekiz yıl hapis cezası verildi. yedi ilin baro başkanları tutuklandı. Öte yandan savcılar hukukun ve kanunların gereği atması gereken adımları bile bakanlığa sormadan atamaz hale geldi. Adalet Bakanlığı da savcılara Cumhurbaşkanı'na hakaret ve devleti aşağılamak suçu kapsamında yapılan yargılamaların sonuçlarının bildirilmesi talimatı vererek hakim ve savcılara da aba altından sopa gösterdi.
Artık yargı metinlerinde hukuk yerine dinin referans alındığı Türkiye'de Ekim ayına geldiğimizde yeni adli yıl Diyanet İşleri Başkanı'nın yaptığı duayla açıldı. Ancak Temiz'in cenazesi çoktan kaldırılmıştı.
Ülke Erdoğan'ın kararnameleri ve genelgelerle yönetilir hale gelince neredeyse tamamen işlevsizleşen meclisin yetkisi de artık kağıt üzerinde kaldı. Örneğin ülkedeki mafya siyaset ilişkilerine ilişkin hesap vermesi gereken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mecliste muhalefete hedef aldı, seçilmişleri azarladı, tehdit etti, üzerlerine yürüdü. İktidar meclisin elindeki tek denetim olanağı olan Meclis Araştırma Komisyonları kurulmasına bile izin vermedi. İktidarın istediği düzenlemeler meclisten geçmeyince oldu bittiyle ve meclis iç tüzüğü çiğnenerek zorla yasalaştırılır hale geldi. Bu arada meclise içinde bulunulan yasama döneminde sevk edilen dokunulmazlık fezleke sayısı bin dört yüzü aştı.
iki bin yirmi bir yılı dış politikadaki çaresizliği iktidarı yumuşama rüzgarlarına götürürken savaş tezkereleri yine de uzatıldı. İç politikadaysa kutuplaşma ve gerilim siyaseti varlığını korudu. Bu arada iktidarın terör listesi bir hayli genişledi. Gazeteciler, hak savunucuları, sosyal medya kullanıcıları, üniversite öğrencileri, kadınlar, sağlıkçılar, hukukçular, ekolojik yıkıma dur diyenler, hatta kebapçılar bile terörist suçlamasının hedefi haline geldi. İktidara yönelik her eleştirinin milli güvenlik ve milli çıkarlara tehdit olduğu öne sürüldü. Eriyen Merkez Bankası rezervleriyle ilgili soru sormak yasaklandı. Kolluk güçleri yetmeyince savcılar, o da olmazsa valiler devreye girdi.
H D P yıl boyunca yine saldırıların ve baskıların ana hedefi olmaya devam ederken iktidarın küçük ortağı M H P liderinin çağrısıyla düğmeye basıldı. Ve parti kapatmayı zorlaştırmakla övünen iktidar H D P'nin kapatılması için dava açtırdı.
Apar topar hazırlanan dosyada milli meseleler karşısında partinin tavrı kapatma nedenleri arasında sayıldı. En son iki bin sekizde A K P'ye karşı açıldıktan sonra on üç yıl sonra ilk kez gündeme gelen siyasi parti kapatma davasında milyonlarca seçmenin oyunu alan H D P, terör örgütüyle iltisaklı olmak ve devletin bölünmez bütünlüğünü ortadan kaldırmayı amaçlamakla suçlanıyor.
H D P'ye kapatılma davası açıldığı günün hemen ertesinde mecliste doksanlı yılları hatırlatan görüntüler vardı. yirmi yedi yıl önce D E P milletvekillerinin T B M M'den yaka paça gözaltına alındıkları görüntülere çeyrek asırdan fazla bir zaman ardından H D P'li vekil Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun meclisten gözaltına alınma sahneleri eklendi. Gergerlioğlu birkaç gün sonra da Ankara'daki evinde polisler tarafından darp edilip yerlerde sürüklenerek gözaltına alındı, cezaevine konuldu. Gergerlioğlu A Y M kararıyla yaklaşık üç ay sonra özgürlüğüne kavuştu ve vekilliği iade edildi.
İktidar muhalefete yönelik saldırıları açıkça teşvik ederken H D P parti binalarına yönelik silahlı saldırılar da oldu. Sürekli polis ablukasında bulunan İzmir İl Örgütü'nde Deniz Poyraz isimli genç bir kadın katledildi. Suriye'de devlet envanterinde bulunan silahlarla çekilmiş fotoğrafları ortaya çıkan saldırgan jet hızıyla tutuklanırken önce polis sonra da yargı tarafından sırtı sıvazlanan saldırganın yargılandığı davada katile katil gibi davranın diyen H D P eş genel başkanı Pervin Buldan hakkında soruşturma açıldı.
Öte yandan belediyelere yönelik kayyum operasyonları da sürdü. İ H D'nin verilerine göre iki bin on dokuz yılında yerel seçimler sonrasında geçen iki yıl içerisinde üç büyükşehir, beş il, otuz üç ilçe ve sekiz belde olmak üzere toplam kırk dokuz belediyenin belediye eş başkanları görevden alınıp yerlerine kayyum atandı. otuz bir belediye eş başkanı tutuklandı. iki bin yirmi birin sonuna gelindiğinde ise iktidarın belediyelere yönelik operasyonlarının hedef tahtasına İstanbul ve Ankara'da oturtuldu.
iki bin yirmi bir yılı Susurluk skandalından yirmi beş yıl sonra Türkiye'de mafyanın nasıl devletleştiği, devletin de nasıl mafyalaştığını bir kere daha gözler önüne serdi.
Son döneme kadar iktidara yakınlığıyla bilinen, toplumu muhalif kesimlerine hedef alan, tehdit eden organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yurt dışına kaçtıktan sonra yayımladığı videolardaki iddiaları mafya, devlet, siyaset ilişkilerini yeniden gündeme taşıdı. Gelinen noktada ülke Erdoğan iktidarının el verdiği doksanların derin devlet yapılanmasından yargılanmış isimler ve mafya liderlerinin çatışma alanına dönüşürken yaşananlar Susurluk skandalından beri çok şeyin eskisi gibi devam ettiğini gösterdi.
Covid on dokuz salgını yıl boyunca gündemden hiç düşmedi. İktidar salgınla mücadeleyi verileri gizlemekle sürdürdü. Salgınla değil, bilimle ve sağlık meslek örgütleriyle mücadele etmeyi tercih etti. Resmi verilere göre salgının başından bu yana kayda geçen her dört ölümden üçü iki bin yirmi bir yılında meydana geldi.
İktidar salgını yasaklar açısından da fırsata çevirmeye devam etti. Erdoğan ve partisine hiç dokunmayan pandemi yasakları, iktidara karşı çıkacak en küçük sesin yasaklanmasının bahanesi edildi. Kadınlar, işçiler, öğrenciler, valiliklerin yasak kararları bahanesiyle ülkenin dört bir yanında kolluk zoruyla engellendi, darp edilerek gözaltına alındılar.
Erdoğan faiz sebep enflasyon neticedir sloganıyla ve ben ekonomistim, ben ekonominin kitabını yazdım diyerek ekonomi alanında büyük yıkımlara neden oldu.
Ülke demokrasisi gibi ekonomisi de can çekişirken son üç yılda dört Merkez Bankası Başkanı ve son on iki ayda üç kez Maliye Bakanı değişti. Dolarda yükseliş rekor üstüne rekor düzeye ulaştı. T L bir yılda neredeyse yüzde yüz oranında değer kaybına uğradı. Merkez Bankası rezervleri yok oldu. Yıllık enflasyon oranı yüzde otuz altı nokta sekize yükselirken son on dokuz yılın en yüksek seviyesine çıktı. Zamlara yenileri eklenip yoksulluk ve işsizlik her geçen gün arttı. Erdoğan'ın kendinden menkul iktisat teorisini eleştirmekse suç oldu.
Birçok üniversitenin rektörü ya eski partili vekil, ya vekil adayı ya da vekil yakını olduğu Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında üniversite kapılarına polis kelepçesi vurulduğunu da gördük.
iki bin yirmi bir yılına yeni girmiştik ki Erdoğan bir gece yarısı kararnamesiyle Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne A K P'li Melih Bulu'yu atadı. Böylece üniversitelerdeki göstermelik rektör seçimlerinin bile OHAL yetkisiyle kaldırıldığı ve her şeyde olduğu gibi rektör seçimlerinde de tüm yetkinin artık tek başına Erdoğan'da olduğu ülkede on iki Eylül askeri darbesinden bu yana ilk kez Boğaziçi'nde rektörlük koltuğuna üniversite dışından bir kişi oturtulmuş oldu. Bunun üzerine öğrenciler ve akademisyenlerin kayyım rektör istemiyoruz diyerek başlattığı direniş yıl boyunca sürdü. Kayyım rektörün ilk icraatı ise üniversiteyi polis karakoluna çevirmekti. Yıl boyunca protestolarda binin üzerinde öğrenci gözaltına alındı, on üçü tutuklandı, yirmi dokuz kişiye de ev hapsi uygulandı. Açılan çok sayıda davada tespit edebildiğimiz kadarıyla iki yüz aşkın öğrenci yargılanıyor.
Türkiye'deki mevcut ceza yasaları ifade özgürlüğünün önündeki en büyük engeller olmayı sürdürüyor. Ceza kanunlarında milleti ve devleti aşağılamak, Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, kamu görevlisine hakaret, örgüt üyeliği ve propaganda suçlarını içeren maddeler başta olmak üzere mevzuattaki birçok düzenleme gerek anayasanın gerekse uluslararası hukukun koruduğu temel hak ve özgürlükleri kullanan yurttaşları cezalandırmak için iki bin yirmi bir yılında da kullanılmaya devam edildi.
Adalet Bakanlığı'nın geçtiğimiz Eylül ayında açıkladığı iki bin yirmi adalet istatistiklerine göre sadece bir yılda Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan otuz bir bin iki yüz doksan yedi soruşturma açıldı. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği iki bin on dörtten bu yana açılan toplam soruşturma sayısı yüz altmış bini aştı. Açılan otuz beş binden fazla davada otuz sekiz bin altı yüz sekiz kişi sanık sandalyesine otururken on iki bin sekiz yüz seksen bir yurttaş mahkum oldu, on bir bin dokuz yüz on üç yurttaş hakkında da verilen cezalar ertelendi. Halbuki Erdoğan'dan önceki beş Cumhurbaşkanı döneminde aynı suçlamayla açılan dava sayısı bin sekiz yüz on altı idi. Bu da T C K iki yüz doksan dokuzuncu maddenin kazandığı işlevi açığa çıkarıyor.
iki bin yirmi bir gazeteciler için yine baskı ve sansür yılı oldu. Gazeteciler Sendikası'nın verilerine göre Türkiye'de otuz dört gazeteci ve medya çalışanı halen cezaevinde. Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin verilerine göre iki bin yirmi bir yılında gazeteciler ve basın kuruluşlarına ilişkin yüz yetmiş dokuz dava görüldü. Bu davalarda iki yüz on dokuz gazeteci yargılandı. Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'nin paylaştığı verilere göre iki bin yirmi birde altmış bir gazeteci gözaltına alındı, altı gazeteci ise tutuklandı. elli dört gazeteci hakkında soruşturma, elli bir gazeteciye de dava açıldı. Sonuçlanan davalarda kırk yedi gazeteci toplamda yüz otuz üç yıl sekiz ay yirmi bir gün hapis ve yetmiş iki bin iki yüz altı lira para cezasına çarptırıldılar.
Bir yıllık süre içinde Radyo ve Televizyon Üst Kurulu iktidara yönelik eleştirel yayınları nedeniyle ulusal kanallara yayın durdurmayı da içeren toplam yetmiş dört ceza kesti. Cezaların parasal miktarı yaklaşık yirmi iki milyon lirayı buldu. Basın İlan Kurumu da dört gazeteye toplamda yüz on beş gün reklam cezası verdi.
İktidar Danıştay kararına rağmen basın kartı yönetmeliğine kart verme ve iptal etmede keyfiliği arttırabilecek yoruma açık maddeler ekledi. İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü toplumsal olaylarda kolluğun görüntüye alınmasını yasaklayan bir genelge çıkartarak sürekli artan ve pervasızlaşan kolluk şiddeti karşısında yurttaşların neredeyse tek koruma aracını hukuksuz ve kanunsuz bir şekilde engellemeye çalıştı. Yıl sonuna gelindiğinde Danıştay her ikisinin de yürütmesini durdurdu.
Anayasanın otuz dördüncü maddesinde güvence altında bulunan toplantı ve gösteri hakkı, valilikler tarafından ilan edilen yasaklama kararlarıyla bazı kentlerde aylardır, bazı kentlerde ise yıllardır kullanılamaz hale getirilmiş durumda. Mülki idareler artık adrese teslim yasaklar bile ilan edebiliyor. Anayasal güvence altındaki bir hakkın kullanımının idare eliyle engellenmesi öyle boyutlara vardı ki Van'da eylemler kesintisiz olarak beş yıldır yasak.
Adalet Bakanlığı istatistiklerine göre toplantı gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet iddiasıyla yedi yılda açılan altmış üç binden fazla dava, on iki bine yakın yurttaşın mahkum olduğu, dokuz bin dört yüzden fazla yurttaş hakkında da hükmün açıklanmasının geri bırakıldığı Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında da muhalefet partileri, sendikalar, salgının en ön saflarında mücadele eden sağlık çalışanları, haklarını arayan işçiler, kadın cinayetlerine dur diyen kadınlar, demokratik üniversite talep eden öğrenciler, kısacası toplumun her kesiminden yurttaşlar yasaklar ve kolluk kuvvetleri şiddetiyle karşılaştılar.
Eşit Haklar İçin İzleme Derneği'nin verilerine göre iki bin yirmi birin ilk dokuz ayında yüz seksen ikisi genel, elli dördü spesifik olmak üzere toplamda iki yüz otuz altı mülki idare kararı ile toplantı ve gösteri hakkı kısıtlandı. En az beş yüz on barışçıl gösteriye müdahale edildi, üç binin üzerinde yurttaş gözaltına alındı. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın verilerine göre barışçıl gösteriler nedeniyle gözaltına alınan yurttaşlardan kırkı tutuklandı. Sonuçlanan davalarda yüz otuz iki kişi toplamda yüz yirmi dört yılı aşkın hapis cezası ve altmış üç bin lira para cezasına çarptırıldı. İ H D'nin verilerine göre barışçıl gösterilerde en az üç bin altı yüz yetmiş bir kişi, resmi gözaltı yerlerinde de en az dört yüz on beş kişi işkenceye maruz kaldı.
İktidar iki bin yirmi yılının Ekim ayında yürürlüğe soktuğu sosyal medya düzenlemesinin üzerinden bir yıl dahi geçmeden yeni bir sansür düzenlemesinin hazırlıklarına başladı bile.
Ekim ayında yürürlüğe giren sosyal medya düzenlemesine ilişkin bir rapor hazırlayan Medya Araştırmaları Derneği'nin incelediği sansürlenen altı yüz elli sekiz haber arasında ilk sırada üç yüz otuz altı içerikle yolsuzluk ve usulsüzlük, ikinci sıradaysa üç yüz sekiz içerikle görevin kötüye kullanılması konuları yer aldı. En çok sansür talebinde bulunanlarsa iş insanı unvanını taşıyan kişiler, bakanlar ve üst düzey bürokratlar oldu.
İfade Özgürlüğü Derneği'nin verilerine göre iki bin on beş yılında erişime engellenen internet sitesi sayısı seksen binken bu iki bin yirmi birin hemen başında yaklaşık beş kat artarak dört yüz altmış yedi bine ulaştı. Ayrıca yüz elli bin U R L adresi, yedi bin beş yüz Twitter hesabı, elli bin tweet, on iki bin YouTube videosu, sekiz bin Facebook içeriği, altı bin sekiz yüz Instagram içeriği sansürlendi. Bu tablo iki bin yirmi birde daha da vahim boyutlara ulaşarak devam etti.
Yıl boyunca orman yangını, sel felaketi, ekonomik kriz, sınır ötesi askeri harekat, yolsuzluk ve salgın gibi birçok olayın ardından iktidarın ilk icraatı sosyal medya uygulamalarını kısıtlamak ve sosyal medya paylaşımları ile ilgili operasyon başlatmak oldu. Sosyal medya operasyonlarında sekiz ayda otuz dokuz bin altı yüz bir kişi hakkında işlem başlatıldı, bin yüz yetmiş dört kişi gözaltına alındı, elli iki kişi tutuklandı. Yıl boyunca altmış dört internet haber sitesi kapatıldı, bin dört yüz altmış haber ve yüz altmış sosyal medya içeriğine erişim engeli getirildi.
L G B T İ artılar geçmiş yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi bir boyunca iktidar temsilcilerinden gelen nefretin hedefi olmaya devam ettiler. Onur Haftası etkinlikleri iki bin yirmi bir yılında da yasaklıydı. İstanbul, Ankara ve Eskişehir'de etkinliklere polis saldırdı. İstanbul Onur Yürüyüşü'nde gözaltına alınan kırk kişi hakkında altı ayrı dava açıldı.
Kürtlere yönelik ırkçı saldırıların yanında göçmenleri hedef alan nefret söylemi artık nefret suçlarına dönüşmüş durumda. İ H D ve T İ H İV'in verilerine göre iki bin yirmi bir yılının ilk on bir ayında ırkçı ve nefret içerikli saldırılar sonucu dokuz kişi yaşamını yitirdi.
Cezasızlık yaygın ve sistematik bir devlet pratiği olarak iki bin yirmi bir yılında da varlığını sürdürdü. Adliyelerden yükselen adalet çığlıkları karşılıksız kaldı. Erdoğan, Berfu Ana'ya verdiği sözü tutmadı. İşkence dosyalarının akıbeti ise takipsizlik oldu. Roboski'ye adalet on yıldır gelmedi. Öte yandan polisin fail olduğu suçlarda deliller karartılmaya devam ederken polisin sanık olduğu davalara ihsas-ı rey yasağını delen atamalar yapıldı. Öte yandan İ H D'nin verilerine göre iki bin sekizden bu yana yirmisi çocuk, kırk iki sivil zırhlı kolluk araçlarının altında can verdi. Baran Tursun Vakfı'nın verilerine göre de yapılan kanun değişikliğiyle polisin silah kullanma yetkisinin genişletilmesinin üzerinden geçen on dört yılda dört yüz on üç kişi kolluk şiddetinde yaşamını yitirdi.
iki bin yirmi bir Türkiye'sine şimdiye kadar hep içeriden baktık. Hadi gelin bir de dünyadan bakalım.
Freedom House'un iki bin yirmi bir raporunda Türkiye, geçen yılda olduğu gibi yine özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer aldı. Türkiye, dünya genelinde özgürlüklerin en çok gerilediği ikinci ülke. Örgütün Nette Özgürlük iki bin yirmi bir adlı raporunda da Türkiye yine internetin özgür olmadığı ülkeler arasında yer aldı.
R S F'nin dünyadaki otuz yedi devlet ve hükümet başkanının yer aldığı basın özgürlüğü düşmanları listesinde Erdoğan ikinci defa kendine yer buldu. Türkiye örgütün iki bin yirmi bir basın özgürlüğü endeksinde bu yıl yüz elli üçüncü sırada yer aldı.
Uluslararası Demokrasi ve Seçim Destek Enstitüsü'nün iki bin yirmi bir Küresel Demokrasi raporunda Türkiye, son on yılda demokraside en çok gerileyen ülkeler arasında yer aldı.
Türkiye iki bin yirmi bir Dünya Adalet Endeksi projesinde hukukun üstünlüğü sıralamasında yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on yedinci oldu. Endekste Doğu Avrupa ve Orta Asya grubunda bulunan on üç ülke arasında ise sonuncuyuz.
Freedom House'un yıllık raporuna göre Türkiye'de yaşanan sanatsal ifade özgürlüğü ihlallerinin yüzde doksanından fazlasının sorumlusu iktidar yetkilileri. Türkiye'deki sanatsal ifade özgürlüğü ihlallerinin yarıdan fazlasının arkasında terörle mücadele kanunu ve Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu var.
Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İ T U K'un her yıl dünya ülkelerini işçi hakları açısından değerlendirdiği Küresel Haklar Endeksi raporunda Türkiye bu yılda işçiler için en kötü on ülke arasında yer aldı.
İşte koca bir yıl böyle geçti. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi avlusunda yola çıkan düşünce suçuna karşı girişim de yirmi yedinci yaşına erişti. Geçen bunca yılda çok şey değişti elbet. Ancak görüldüğü üzere bazı şeyler de hiç değişmiyor. Biz yine de yeni yıldan umutlu olalım. Keza insan düşlerinin büyüklüğü kadar özgürdür.